G E Works'ten herkese selamlar. Ben Gökhan. Aracımız Nissan Qashqai J on bir kasa. Sırasıyla plaka aydınlatma, iç tavan aydınlatma ve kısa far aydınlatmasını L E D ile değişimini yapacağız. İlk önce plaka aydınlatmasından başlıyoruz. Kasayı sökmek için sağ taraftan kastırıp kasayı çıkartıyoruz. Benim bu yaptığım araçta kabloyu kısa sabitlemişler. Tam çıkartamıyorum. Kasayı çıkarttıktan sonra duyu çevirip çıkartabilirsiniz. Ardından ampulü çekerek çıkartıyoruz. Bu arada kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. L E D'i duya taktıktan sonra tekrardan duyu kasaya takıp çeviriyoruz. Kasayı yerine oturtmak için ilk önce sağ tarafı takıp sol tarafa baskı uyguluyoruz. Denemesini yapıp işlemi bitiriyorum. Tavan aydınlatmasının sol tarafından hafif kastırarak camı çıkartıyoruz. üç adet T on ampul bulunmakta. Bunları çıkartıyoruz. Elim kaydığından dolayı biraz güçlükle çıkartıyorum. Çıkarttığımız duylara L E D takıp denemesini yapıyoruz. En sonda da camı tekrardan yerine oturtturuyorum.
Arka tavan aydınlatmasını sökerken plastik trim sökme aparatını tuşun olduğu yerden kastırıp kasayı söküyoruz. Kasada bulunan küçük yıldız uçlu vidayı sökelim. Soketten ayırdıktan sonra kasada bulunan cam fazlalığından ittirip cam ile kasanın arasını kastırarak tırnaklardan çıkmasını sağlıyoruz. otuz bir milimetre boyutunda sofit ampulü çıkartıyoruz. Buraya da aynı şekilde led takıyoruz. Kasaya camı yerleştirip vidayı sıkıyoruz. Kasayı tekrar yerine oturtup denemesini yapıyoruz. Kısa farlar H on bir'dir. Ampulü çevirerek çıkartıyoruz. Soketin tırnağını dışa doğru kastırıp çekiyoruz. Böylelikle ampul çıkacaktır.
L E D'in soketini takıp denemesini yapıyoruz. Eğer yanmazsa L E D'in soketini tam ters çevirip takıyoruz. Artı eksi kutup olduğundan dolayı bu işlemi yapmaktayız. L E D xenonlarda bilezik adaptör kısmı vardır. İlk önce onu yuvaya oturtup çevirerek sabitliyoruz. Daha sonra L E D xenonu yerine oturtabilirsiniz. Böylelikle bütün işlemler bitmiş olacaktır. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Başka araç ve videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.